Tuana, rahat mısın? Rahat mısın? Hira sen ne söyledin?
White chocolate mocha orta boy yumuşak içimler misin?
Isıttırır mısın?
No,
Nasıl doydun? Niye aldın o zaman doyduysan? Tuana. Hira yesin. Olur mu? Tuana Hira'ya verelim, Hira yesin. Tuana. Hira kahvesini almaya gitti. Köpeğiyle. Düştü. Aferin sana. Düştü bak. Artık olmaz, yiyemez. Muzur ya. Gel Hira geldi. Gel bak geldi kahvesi. Hira makaronların hepsini yere düşürdü.
Ne?
Muzur, muzur, muzur. Makaronların hepsini Hira yere düşürdü.
Hayır, nerede?
Yerde. Bak. Gitti makaronlar Hira.
Ne yaptı?
Yere düşürdü kapatayım derken. Ne olacak şimdi Tuana? Oldu makaronlar.
Benimkisinden yer.
Isınmış mı?
Alayım mı ona bir şey?
Isınmış mı? Hira'nınkinden yer misin Tuana? Hira'nın cookie'sinden ye. O sıcak ama ondan içemezsin.
Sana bundan yiyecek mi?
Hadi git Hira'nın yanına iç bari. Tuana. Soğusun öyle iç şimdi değil. Soğusun sıcak yanarsın.
Sana bundan yiyecek mi?
Cookie. Seviyorsun yesene. Ay oldu makaronları Tuana'nın. Oldu makaronlar Tuana. Gitti evet. Hayır hayır yapma öyle. Yapma kızarlar. Tuana. Yapma öyle. Tuana'cığım hayır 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 hayır. Hayır lütfen. Hira. Afiyet olsun kızım. Beğendin mi? Evet oldu bak. Abi gelecek şimdi süpürmeye. Bak ayağına yapıştı gördün mü? Ver onu bana. Bak ya. Dur şimdi sileceğiz orayı. Hira'nın en sevdiği şey white chocolate ve cookie'si. Efendim. Su mu? Tamam Hira alsın sana şimdi su. Tamam. Parasını verelim alalım suyu. Bekle.
Abla.
Abla yesin. Abiden alsın tamam mı suyunu? Tamam mı? Parasını ödesin. Alsın suyu. Anlaştık mı? Sıcak mı çok? Sıcak değil mi?
Bayağıdır yemiyordun Hira sanki cookie, değil mi?
İkisi de sıcak olduğu için daha sıcak.
Evet, haklısın. Ne oldu? Ne oldu? Dökmeseydi. Az daha olmaz. Zaten yemiyorsun. Beğenmiyorsun ayrıca. Sırf almak için aldın onu sen. Evet, lütfen. Sonra bak döküyorsun işte böyle. Yemiyorsun, sonra yere dökülüyor. Bak oldu, yiyemedin de. Az daha yok, zaten bitmiş makaron. Bak yok orada makaron. Gördün mü? Bak bitmiş. Yok makaron Tuana orada. Yok orada, evde sıkıldılar. Karşıya geçtik. Evin tam karşısında Starbucks var. Dedik biraz hava alalım. Hava da iyi. Babamız da daha gelmedi. Baktık Tuana uykuya geçiyor. Akşam üzeri dedik uyumasın. Hemen dışarı çıkalım. Tuana nasıl uyuyordu koltukta? Değil mi? Uyandırdık biz seni Hira ile, değil mi? Öyle mi uyuyordun? Böyle mi uyuyordun sen evde? Şimdi uyuyacak Hira. Ay Tuana uyuyacak. Nasıl götüreceğiz buradan eve? Nasıl götüreceğiz seni? Hira burada kalsın Tuana. Sen burada kalır mısın? Hira. Kafanı koyma oralara. Pis pis. Şşt. Tuana. Aa, uyudu mu Hira? Hira uyudu mu Tuana? Tuana. Aa, uyumamış bu ya. Hira. Uyuyacak sanki Hira. Uyursa yanarız. Çünkü bu saatlerde uyuduğu zaman gece 2'den önce uyumuyor kendisi. Saat şu an 6. Uyursa sıkıntı. Değil mi? Aa, uyumamış bu kız ya. Uyumamış bu kız ya. Bak bak yine yaramazlığa gidiyor, görüyor musun? Efendim. Hayır kızarlar, gel buraya. Hayır. Hayır lütfen. Hayır.
Anne.
Hayır in hadi. Hadi. Hira bitirdi, gidiyoruz. Hadi gel buraya. Hira'nın cookie'si bitmek üzere. Hadi gel. Bak. Geldim. Evet geldi. Ay uykusu gelmiş bu kızın. No. Nasıl no? Her yerde yatıyorsun ama nasıl no? Uykun gelmiş işte. Tuana. Ay uyudu bu kız ya. Tüh. Neyse Tuana'yı kucağımıza alırız, öyle gideriz Hira. Ya da Tuana'yı burada mı bıraksak? Tuana'yı burada bırak. Burada bıraksın sen Hira.
Hiroş, burada bırakalım mı Tuana'yı? Bırakalım mı? Bırakalım mı kardeşini? Kalsın burada. Kalsın burada Tuana. Evet. Kalsın. Kalsın burada. Neden? Anne. Tamam. Tamam. Anne.
Anne, anne,
Anne, anne. Evet. Şu an anne anne seansları. Anne. Afiyet olsun Hiroş'um. Bay bay Hiroş. Görüşürüz. Sen de bay bay yap. Bay bay.